Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nihayet çokça istenen makyaj koleksiyonu videosunu çekiyorum. Makyaj masam 4 çekmeceli ve sadece bunu kullanıyorum. Ekstra başka hiçbir mobilya yok. Bu yatak odamın kendi mobilyası, Bobo Mobilya'dan alındı. Ayna da keza o şekilde. Pufumu gitti gidiyor da bir satıcıya yaptırdım. İçi sandıklı. Karşıdaki takı dolabını da n11.com'dan aldım. İnanılmaz vasat. Çok berbat. Her yerine tutturduk falan. Hani alacaksanız kaliteli bir şey alın. 200 civarı bir şey almayın derim. Şu sağ tarafta görünen dolaplar da beyaz olanlar. Şöyle. Biri benim, biri eşimin. Şu kapı da ebeveyn banyosunun kapısı. Sol tarafımda da yatak odası bulunuyor. Şimdi makyaj masamın üst tarafında açılan bir kısım var. Orayla başlayacağım ancak önce aynanın yan taraflarını kapatacağım ki yansıma yapmasın. Gördüğünüz gibi makyaj masamın üzerinde hiçbir şey yok. Çünkü zannediyorum yaş ilerledikçe artık böyle gözümün önünde çok fazla şey görünsün istemiyorum. Sadeleşmek istedim. Tabii bunu sadece makyaj masamın üzerinde başarabildim. Henüz makyaj malzemelerimde bir sadeleşmeye gidemedim. Şunu koyacak yer bulamadım. Ama en kısa zamanda buna da bir yer bulacağım. Bu kısım şöyle açılıyor. Burada bir aynası var. Burada lip balmlarım duruyor. Şu kısımda kaş ürünlerim, eyelinerlarım duruyor. Şu kısımda da böyle işte banttı, ne bileyim kirpik kıvırıcıydı. Hop. Şöyle kalem tıraştı, ıvır zıvırlar duruyor. Burada göz kalemlerim, kalem farlarım ve birkaç tane rimel. Şurada şöyle bolca dudak kalemi. Burada Golden Rose rujlarım var. Mat likit rujları. Yine The Balm'ın mat likit rujları. Note Kozmetik'in mat likit rujları var. Rimeller. Rimeller. Ve rimeller. Maalesef hepsi de açık. Tabii bir de stokta hiç açılmamış olanlar var. Bu kısım böyle. Şimdi ilk çekmeceye geçiyorum. Çekmecemin ilk şu kısmında MAC'in pigment farları var. Bunları çok çok önce almıştım ben. Şu an şu rose rengi çok revaçta.
Bunları tabii böyle 7 sülalem kullansa bitiremem. Burada tekli farlarım var. Kiko. Şöyle Catrice, Douglas, Nars, Essence, Maybelline. Şunu çok kullandım bu yaz. Bunlar İsviçre'den kuzenimin getirdikleri, arkadaşımın hediyesi ve Wet n Wild'lar. Bu kısımda color tattoo'larım bu şekilde. Krem farlarım var. Krem far aslında önceden hiç anlaşamıyordum ancak yazın fazlasıyla pratik olduklarına karar verdim. Özellikle H&M'in krem farlarını çok seviyorum. Bir de şöyle Deborah'ın var. H&M'in krem farları bence fiyatına göre oldukça başarılılar. İnanılmaz kalıcılar. Şöyle onların da renklerini birkaç tanesini göstereyim. Tabii bu videoda hepsinin renklerini tek tek göstermem mümkün değil ancak eğer isterseniz böyle mesela krem farlarım için ayrı, ne bileyim pigmentlerim için ayrı videolar çekebilirim eğer isterseniz. Bu kısımda yine MAC'in ve Shiseido'nun krem farları var. Bir tane Kiko. MAC'in tekli farları var. Şöyle göstereyim. Bildiğiniz gibi böyle değişik renkleri seviyorum. Artık siz de aşinasınızdır. Urban Decay'in farları. Şunu özellikle göstermek istiyorum. MAC'in Club'ına ve Wet n Wild'ın şu 8'li far paletinde olan rengin aynısı. Ancak bir farkla bu bir süre sonra kesinlikle çıkmıyor. Yıkasanız bile çıkmıyor. O kadar başarılılar. Tabii bunlar da aynı şekilde hiçbir şekilde yerinden oynamıyor. Şu kısımda da yine H&M'in şöyle tekli farları var. Bunları da çok başarılı buluyorum açıkçası. Çok seviyorum. Fiyatları da 15 lira. Yine MAC'in ve The Body Shop'un küplerinden var. Bu kısımda far paletleri Lorac, Maybelline, Makeup Academy. Bunların yine tek tek inceleme videoları gelecek. Sleek Delmar 2, Delmar. Bu neymiş? Candy. Bu neymiş? Vintage Romance ve Original. Sunset'i de az önce makyaj yaptım. Diğer odada çekimlerimi yapıyorum ben. O da orada kalmış. Bunlar da bu şekilde. Dediğim gibi bunların tek tek incelemeleri gelecek. Bu da sevgili Ah, açamadım. Derya'nın hediyesiydi. İki tane Too Faced far paleti. Too Faced 2017 Mart ayında Sephora'larda yeniden satışa sunulacakmış. Öyle diyorlar. İnşallah doğrudur. It Cosmetics'in Naturally Pretty paleti tamamı mat. Sadece şu ışıltılı bir far. Bu ışıltılı farı diğerleriyle kullanıp diğerlerini de ışıltılı yapabiliyorsunuz. Böyle de hoş bir palet. The Balm'ın Tude ve Dude paletleri. Naked 1, 2, 3 ve en sevdiklerimden Lorac. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Bu tarafta da far paletlerim var. Son aldığım Makeup Revolution'ın şu far paleti. Pek memnun kalmadım gibi ama denemeler devam ediyor. Sevgili Çiğdem'in blog hesabından aldığım Zoeva Coco Blend. Burada The Balm'ın Trimony ve Nude paleti. Balmsai, Hop, Rockstar, Balm Voyage ikincisi bu. Şu altta da ilk çıkan MAC'in far paleti, Urban Decay Electric. Ben Urban Decay'in farlarını gerçekten çok başarılı buluyorum. Zaten elimde bir sürü de farı ve far paleti var Urban Decay markasına ait. Inglot'un farları da bence çok güzel. Bunu ben kendim oluşturdum. Şöyle renklerini yazdım. Bir tane de blog satış hesabından palet ve iki far aldım. Bunu da en kısa zamanda dolduracağım. Bu da dediğim gibi The Balm'ın Voyage paleti. Bu tarafta yine son aldığım paletlerden Lorac Mega Pro 3. Gerçekten inanılmaz memnun kaldım. Zaten Lorac'ın farları efsane diyebilirim. Vice palet. Şu renk için aldığım efsane palet. Yine bir Urban Decay paleti. Yine bir Urban Decay paleti. Şunu bitirmedim. Kırıldı maalesef. Çok da şahane bir renkti ama. Hop. Yine bir Urban Decay palet. Rival de Loop XXL Nude Palet Elite.
Essence'in bronz paleti ve Bobbi Brown'un şöyle bir çanta boy paleti. İkinci çekmecemin sol tarafında işler biraz karışık. Gerçi sağ tarafında da biraz karışık. Ancak yine de tabii bir kendime göre düzenim var. Şu kısımda MAC'in rujları duruyor. Bu kısımda da Wet n Wild rujlarım duruyor. Burada pudralarım var. Kuzenimin hediyesi. Şöyle Makeup Forever'ın sıkıştırılmış ve toz transparan pudraları. Ben Nye'ın Banana Powder'ı çok güzel. Buna şans verebilirsiniz. Rimmel London bitmek üzere. Şöyle Hourglass'ın pudrası, Chanel'in, YSL'in ve Nars'ın pudrası da bitmek üzere. Orta kısımda aydınlatıcılarım var. Essence, So Glow. Çok ses yapıyorum değil mi? Şöyle aydınlatıcılar, MAC'in aydınlatıcıları, yine MAC'in bir koleksiyon ürünü, Golden Rose ve Pastel, Lu kardeşler, Seyahat Boy Lu kardeşler, Wet n Wild ve hop, şöyle Sleek aydınlatıcı paletler. Yine bir tane de Rival de Loop. Arka kısımda da bronzerlar var. Sevgili Buket'te görüp yana yakıla aradığım şu krem kontür ürünü Flormar'ın Balm Dessert Essence. Şöyle. NYX'in taupe allığı. Aslında bu allık ancak yine kontür için kullanıyorum. Bu ikisi olmayınca olmuyor. Bahama Mama yine bitmek üzere. Hop. Wet n Wild Essence Sun Club ve bir Sun Club daha. Ve NYX'in kontür paleti. Bunların yuvaları tek tek çıkıyor yerlerinden. Mesela atıyorum şunu bitirdiniz. Tekli alıp yeniden palete yerleştirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir palet olmuş. Bu kısımda allıklarım var. Şöyle Kiko'nun allıklarına bayılıyorum diyebilirim. Özellikle şu. Her sürdüğümde soruyorlar. Bir koleksiyon ürünüydü. Ancak şahane bir allık yine.
H&M'in allığı, MAC'in allıkları. Şu allıktan bir tane bitirdim. Peach Twist. İkinciyi aldım. Şöyle. Max Factor'un, hop, Milani'nin pastelin allıkları, The Balm'ın allıkları, bir tane Bobbi Brown, şöyle Catrice'in allıkları, Gosh'ın allıkları, şöyle Sephora'nın doğum günü hediyesi, şöyle pastelin, Note'un ve Flormar'ın. Burada da likit aydınlatıcılarım var. Şöyle bir tane yüz şekillendirici. Ve şöyle yine yüz şekillendirici paletler var. Burada yine bolca ruj. Şurada 4 tane Essence'in allığı, Tarte'ın allık paleti. Şöyle. Anastasia Beverly Hills'in aydınlatıcı paleti. Anastasia markası da yine 2017 Mart ayında Sephora'larda satışa sunulacakmış diyorlar. İnşallah doğrudur. Nars'ın allık paleti. Yine Nars'ın hop, allık paleti. Makeup Revolution'ın allık ve aydınlatıcı paletleri. Hop. Nars'ın Laguna ve Angelica allığı. Şöyle yapayım. Tarte'ın allıkları. Tarte'ın allıklarını gerçekten çok başarılı buluyorum. Farlarını her ne kadar pek beğenemesem de. MAC'in allıkları. Neden aldığımı bilmediğim bir krem allık paleti. Yine Benefit'in bir allık paleti. Hop. Ve Hourglass'ın allık paleti. Bu kısımda da yine far paletlerim var. Max Factor'un far paletleri, Urban Decay, Pastel, Tarte. Dediğim gibi Tarte'ın farlarını sevip sevmediğime hala karar veremedim. Yves Rocher, The Body Shop. Yine kuzenimin hediyesi bir şöyle far paleti. Yine Hop, açamadım. Kuzenimin hediyesi bir palet. Victoria's Secret'ın far paleti. Bence çok başarılı. Önceden Victoria's Secret'ın internet sitesinden Amerika'dan çokça alışveriş yapıyordum. Bir sürü kıyafet, ayakkabı almışlığım vardır. Wet n Wild'ın üçlü far paletleri, sekizli far paletleri, The Balm'ın paletleri, hop, MAC, Gosh, Essence'in bir tane daha The Balm. Şu en arka kısımda ise artık yer kaplamasından hoşlanmadığım toz farlar var. Böyle kutulara koydum. Glitterlar. Yine şöyle küçük boy farlar vardı. İlaç kutularına koydum. Şöyle bir tane de far var. Üçüncü çekmecede şurada gözaltı kapatıcılarım var. Şöyle bol miktarda. Fit Me başarılı. True Match başarılı. Her ne kadar son zamanlarda çamur atsalar da bence bu da başarılı. Hiçbir şekilde benim göz altlarımda böyle yağ bezesi falan da yapmadı. Bu da başarılı ancak biraz kalın. Bourjois'un Healthy Mix'i başarılı. Catrice güzel. MAC'in Pro Longwear'ları zaten şahane. Revlon güzel. YSL bir daha alınmayacak. Çok güzel ama kapatmaktan çok aydınlatma işine yarıyor ve çok az bir ürün var içinde. Tabii dünya para. Burada fondötenlerim var. Dior'un fondötenine hayranım, aşığım. Müthiş bir his. Böyle bir his olamaz. Yani yüzünüze sürerken çok şahane bir his veriyor. Bitirip ikincisini aldığım MAC fondötenim. Makeup Forever çok az kaldı içinde. Bitmek üzere. Maalesef Makeup Forever gitti. Bu yine bitmek üzere. Clinique Super Balance. Karma ciltler için gerçekten şahane bir fondöten diyebilirim. Bunu niye aldığımı hiç bilmiyorum ama fondötenlerin renklerini koyultmak için ideal. Fondötenlerin renklerini açmak ve koyultmak için The Body Shop'un şu damlacıklarından var. Renk açan biraz daha iyi ancak rengini koyultan çamur gibi yapıyor. Gri böyle saçma sapan bir renk yapıyor. Hiç beğenmedim. Arka kısımda cilt bakım ürünlerim var. İşte Skin Code, Holika Holika, Kiehl's, Essence'in sivilce bakım kremi, yine Kiehl's'ın gece serumu, Kiehl's'ın C vitamini, yağsız nemlendiricisi, gündüz göz kremi, Vichy, Acnesnamid'in jel kremi. Bunu yeni kullanmaya başladım ama pek bir faydasını gördüğümü söyleyemeyeceğim. Burada Clarisonic var. Bunu banyoya koymuyorum çünkü benim kızlar pek meraklı. Kurcalarlar diye. Burada makyaj süngerlerim var hemen yanında.
Burada makyaj bazlarım var. En sevdiğim hangisi? Aslında hepsi. Yani şu çok iyi. Bu yine öyle. Şahane. Buna bayılıyorum. Hele bir kokusu var. Sırf kokusu için bile alınır. Bunu niye aldım bilmiyorum ama yine de böyle hoş bir ışıltı veriyor. Aydınlık veriyor cilde. Bu ön kısımda BB kremlerim var. Bir sürü, bir sürü. Şu ön kısımda da far bazlarım. Böyle renk düzenleyiciler, gözaltı korektörleri. Şöyle korektör paletleri var. NYX'in bu kızarıklıkları nötrleyen yeşil kapatıcısı. Bence şimdiye kadar kullandığım en şahane kapatıcı. Kesinlikle yerinden oynamıyor. Çok güzel nötrlüyor. Bence şahane, buna bir şans verebilirsiniz. 30 liraya aldım diye hatırlıyorum. Çekmecenin bu kısmında makyaj fırçalarım var. Burada şöyle makyaj sabitleme spreyleri var. Aslında şu ikisi bence makyaj falan sabitlemiyor. Sadece yazın böyle bir ferahlık, serinlik versin diye kullanılabilir. Onun dışında bence hiçbir faydası yok. Bir de böyle mekanizmaları o kadar kötü ki suratınıza lama tükürüyormuş gibi oluyor. Kiehl's'ın toniği, bu da çok az kaldı, bitmek üzere. Termal su. NYX'in Dewy Finish makyaj sabitleme spreyi. Bence bu çok başarılı. Buna bakabilirsiniz. Ben 40 liraya almışım. Burada bir makyaj fırçası temizleyicisi var. Bundan da çok memnunum. Anlık fırça temizliği için çok şahane. Sephora'dan almıştım. Burada da Bobbi Brown'un makyaj temizleyici yağı var. Bunu bir kere kullandım. Güzel gibi. Şu kısımda şöyle göz fırçalarım var. Bu kısımda kontür fırçaları ve aydınlatıcı fırçaları var. Ben aydınlatıcıyı böyle bunlarla uygulamayı çok seviyorum. Daha homojen, daha güzel dağıttığını düşünüyorum. Tek bir yerde böyle öbek öbek durmuyor aydınlatıcı. Bu kısımda şöyle allık fırçaları. Burada böyle pudra fırçaları. Bir tane Artnet'in bronzer uyguladığım kabuki fırçası. Burada da fondöten fırçaları var. Şu fırçaları eBay'den almıştım setini. Her ne kadar şöyle göstereyim. Göz fırçalarını hiç sevmesem de bence bunlar fondöteni şahane örtücülükte yayıyor diyebilirim. Çizgi çizgi olmuyor. Ben bu fırçaları çok beğendim. Siz de şans verebilirsiniz. Ben setini 15 ya da 17 dolara falan almıştım. Çekmecenin bu kısmında da daha çok böyle işte stoklu ürünler ya da işte saç için kullandığım şeyler duruyor. Burada böyle iki tane vücut Kremi, saç için ürünler. Bence Bonacure'un acil kurtarma serisi şimdiye kadar kullandığım en iyi seri. Tabii böyle tek ürününü kullanmıyorum. Şampuanını, maskesini, saç kremini komple kullanıyorum. Bence inanılmaz başarılı. Bu deniz tuzu spreyini de çok seviyorum. Toni & Guy'dan bence çok daha başarılı. Revox'un yine sıvı saç kremi. Şöyle iki tane yine saç bakım yağı. Redist'in. Redist'in ürünleri de bence gerçekten inanılmaz başarılı. Bir tane Bepantol. Altta topuz tokaları var. Bu kısımda böyle kağıt maskeler. Burada yine böyle kullanılmayı bekleyen bir sürü firmalardan gelen ürünler var. Şurada makyaj temizleme suları ve lens solüsyonum. Şöyle güneş kremlerim var. Burada da yine böyle kağıt maskeler. Burada da kullanılmayı bekleyen stoklu ürünler ama şundan bir tane daha var. Bunu zannediyorum YouTube kanalımda hediye edeceğim. Böyle yanına birkaç daha hediye koyup yılbaşında böyle bir çekiliş düzenleyebilirim. Çekmecenin bu kısmında böyle tatile giderken fırçaların uçlarına taktığım fileler. Şöyle bir sürü parfüm tester var. Bu kısımda Redist'in saç parfümü, işte el kremleri, yedek Bioderma, böyle kremler falan. Bu kısımda kağıt testerlar, bu kısımda Deluxe Boy testerlar var. Şöyle bunlar hep toka. Tokalarımı koyacak yer bulamadığım için burada saklıyorum. Bu kısımda yedek fırçalarım var. Burun bantları yine yedekli. Burada yedek makyaj süngerlerim, takma kirpiklerim ve bu kadar. Benim makyaj koleksiyonum bu şekildeydi. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Yine dediğim gibi eğer istiyorsanız allıklarım için ayrı, krem farlarım için ayrı, paletlerim zaten incelemelerini tek tek yapıyorum ama işte ne bileyim pudralarım için ayrı videolar çekebilirim. Bunun için yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.